Merhabalar. Ben Gürcüceyi 2006 yılında İstanbul'da, o zaman Gürcistan Dostluk Derneği adında bir dernekte haftalık kurslarda öğrendim. 45 yaşındaydım o zaman. Daha önce bununla ilgili videolar paylaşmıştım. 26 Mayıs 2012 tarihinde Tiflis'e bir programa katılmamız gerekiyordu. Bu programda da bana söz vereceklerini söylediler. Ben o zamana kadar hiç Gürcüce çıkıp mikrofonla sürekli konuşma yapmamıştım. Düşündüm ya, acaba nasıl yapabilirim? Acaba bu işi başarabilir miyim? Başaramam. Çünkü Gürcüceyi o zaman bugünkü kadar akıcı konuşamıyordum. Düşündüm acaba nasıl yapabilirim diye. Önce kendim, kendi şivemle Gürcüce bir konuşma metni hazırladım. Dostlarıma gönderdim o zaman, bunu redakte eder misiniz diye. Onlar redakte ettiler. Gittim Tiflis'e programa. Bir dörtlükle, bir Gürcüce şiir dörtlüğüyle programa giriş yaptım. Konuştuğum kitle de dil bilimcileri, politikacılar vesaire, çok üst düzey bir heyet vardı. Konuştuğum konular da, seçtiğim konular da Türkiye-Gürcistan dostluğu üzerine, bölge barışı üzerine, siyasidir, politiktir, diplomatiktir, bayağı ağır konulardı. Ama gitmeden önce ben dersime iyi çalıştım, konuşmamı ezberledim. Ezberledim ve orada konuşmaya başlayınca işte şu şekilde bir konuşma yaptım. Biraz açayım sesini.
Chveneburები ქართველები ისტორიულად ძალიან ნიჭიერ და შემოქმედ ხალხად ითვლებოდნენ და ასეა დღესაც. ისინი გამოირჩეოდნენ შრომის ნაყოფიერებით. ჩვენში ხომ ქართული სისხლი და გენია, საქართველოს სიყვარულის ყოველთვის გულით ვატარებთ. მე ძალიან მეამაყება, რომ ამ პატარა, მაგრამ ძალიან განსაკუთრებულ ხალხის შვილი ვარ.
Şimdi buradaki sizle esas paylaşmak istediğim video 2013 tarihli kanalımda duruyor. Eğer şey yapmak isteyenler izleyebilir. Ama benim açımdan bu ilk video olduğu için, ilk konuşmam olduğu için Gürcüce çok önemliydi. Ve ben kafamdaki, aklımdaki birçok soru işaretini bu şekilde yenmiştim. Ben bu videoyla, aslında bu konuşmayla, burada yaptığım konuşmayla orada kendimi açtım. Acaba yapabilir miyimi açtım. Bunu şunun için anlatmak istedim sizlere. Ya çok soru alıyorum ben. Acaba öğrenebilir miyiz? Nasıl öğrenebiliriz? Olur mu? Ben başarabilir miyim şeklinde. Hele bir de düşünün. Yani ben baba tarafından bir Gürcü aileye mensubum ama annem Gürcü olmadığı için Gürcü olmayan bir annenin elinde büyüdüm. Yani Gürcüce bilmiyordum. Konuşma, telaffuzlarım, diyalektim vesaire hiçbir şeyim şeye uygun değildi Gürcü aksanına. Buna rağmen o zamanlar öğrendim ve Bu kadar o zamanın düzeyinde bu şekilde başardım ve bundan sonra artık mikrofon aldığım zaman ezbere konuşmaya başladım. Yani düşünmeden kelime üretmeye başladım. Kelime dağarcığım gelişti. Bunları sizin için neden paylaştım bugün? Özellikle bu işin meraklıları var. Sosyal paylaşım sitelerinden ve özelden çok yazıyorlar. Nasıl olur, öğrenebilir miyim şeklinde. Ben <clears throat> çok zekalı birisi olduğumu da düşünmüyorum. Yani bunu sizlerle paylaşırken hani ben yaptım anlamında kendimi öyle asla böyle bir şey demek öyle anlamayın lütfen. Ben bunu yani siz de başarırsınız. İsteyen herkes başarır. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz demek için bugün bu videoyu paylaştım, çektim ve sizlerle paylaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.